I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
Ali Kaan merhaba. Hatta neyse, evet, bunu sana çekeyim. Sadece iyi kısımları sadece iyi kısımlarda bahsetmek olmaz, kötü kısımlardan da bahsetmen gerekiyor. İleride izlersin. Sen B T S U S D T almış, yani B T S coin'ini, kripto parasını almıştın. Bunun alma sebebinde bunun çok bu BitShares sanırım. BitShares yani B T S kripto parasının çok uzun yıllardır var olması ve kripto parayı bazı şeyleri bir kripto varlık olarak mesela gerçek hayatta sunulabilecek, satış yapılabilecek nesnelere, şeylere dönüştürülebilir bir proje olarak iki bin on dört yılında çıkmasından dolayı almıştın. Yani uzun zamandan beri var ve yok olmamış. Bundan dolayı buna yatırım yapmıştın. yüz altı dolar, yüz sekiz dolar, yüz dokuz do- dolar civarında girmiştin. Şu an doksan iki mi doksan dört mi doların kaldı. Hani oradaki tam değeri dolara vurunca. Şu anda da baktığın zaman zaten bugün şöyle bir şey oldu. Mesela bu değerden yüzde on, yüzde onluk bir kayıp oldu. En azından şu an için yüzde onluk bir kayıp. Hani sadece iyi kısımlardan bahsetmek olmaz. O yüzden bunu paylaşıyorum. İyi kötü paylaşıyorsun. İleride izlersin. Bay bay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.